Evet arkadaşlar. Ee, köpekler için geldim. Kuzularımızdan biri keyifsiz, rahatsız.
Veteriner geldi şimdi bakıyor.
Yapacak bir şey yok artık, iğne vuracağız. Köycülük böyle bir şey, görüyorsun, çamur. Kar yavaş yavaş erimeye başlıyor. Tavuklar dışarıda.
Sana biraz video çekiyor.
Yukarı mı vereyim bu kuzuyu? Baba. Yukarı mı getireyim kuzuyu?
Diğer köpeklerimiz de palazladı bayağı. Kediyle arkadaşlık yapıyor.
Yarım gram vuruyordu la.
Tamam ya.
Artık ya nasip, iğnesini vurduk. Nasipte ne olur bilmiyoruz.
Buraya beslesin anne.
Ne?
Annem oraya bir beslesin de vereyim.
Kız bez nerede bez?
Kuzuyu eve alacağız artık, yapacak bir şey yok. Kendini toparlayana kadar artık ne olur bilmiyoruz.
Gece evde duracak.
Gece evde kalacak. Artık.
Bunu da mı eve getiriyor?
Ha.
Ben de temizledim yine. Hoş geldin. Şunlara bak ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yerlere varmak, bir şeyler yapmak böyle bir şey.
Yamyam var.
Annemin bir sözü var. Adamsız olsaydı oğul yazı yaban mal melal dolardı derdi.
O başka mı?
Derdi.
Başka kuzu.
Her şey adamla, ilgiyle. Geçen senenin ferikleri var. Geçen sene çok gurk yatırdık.
Kapıyı niye açıyorsun? Kapat kapıyı.
Ama
Şunlara.
atalarımızın dediği gibi cücüğü güzün sayın.
Ne oldu lan?
Tek koy bu koy koy.
Atmacanın aldığı, ölenler derken sayısı böyle kaldı. Özellikle de atmaca çok alıyor. Yapacak bir şey yok. Herkes nasibini alacak. Kalan sağlar bizim.
Ya böyle.
Arkadaşlar, ee, bir tane kuzumuz öldü.
Bu ikiz eşi.
Ee, eşi ikiz, anne birini almıyor.
Almıyor değil. Alıyor da bu, bu koyunun kuzusu öldüğü için öbür ölen kuzunun postunu yüzüp buna geçirdik.
Evet. Ee, farklı bir olay.
Bu alıyor şimdi bunu.
Şimdi diğer kuzunun derisini yüzüp
Sahiplendi. Ama dışarı gitmek istiyor. Koyunlar arıyor.
kuzunun üstüne, üstüne post olarak koyduk. O da artık kuzuyu sahiplendi. İster istemez diğer kuzusunun sah şeyi vardı. Ee, kokusundan dolayı. Siyasette çare tükenmez.
Tükenmez. Demokraside çare hiç tükenmiyor.
Kuzularımız da bayağı palazladı çok şükür.
Takip et.
Maşallah, maşallah, maşallah sizlere, maşallah. Kuzularda büyüyenler var. Yeni doğanlar var. Daha öncekiler var. Hayvanlarımız baya baya palazladı. Maşallah, maşallah, maşallah sana, maşallah. Annesinin peşinden gidiyor. Arkadaşlar, inanın ki bu kadar hayvanın içerisinde tabii daha çok sürü sahibi olan insanlar var. Bu kadar hayvanın içerisinde hastayı bulmak, problemliyi bulmak, doğum yapıp da yavrusunu almayanı bulmak gerçekten problem.
O dediğin iş
Ama Berhan ama Berhan sağ olsun e, bu işin profesyoneli. Hayvanlarımıza iyi bakıyor. Evet. Berhan yine operasyonu yaptı. Hayvana müdahalede bulundu. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Boğazlarında işaret var.
Boyunundaki işaretler de kardeş olduğunu gösteriyor. Sonra ayır, ayırt edemeyiz. Karıştırır, problem yaşarız.
Bir hafta sonra gerek yok işarete.
Arkadaşlar, bu sürünün sahibi ben değilim. Benim içerisinde bir on beş yirmi tane kuzum var. Ee,
Hasta, hasta, kuzusu hasta olur.
bir on beş yirmi tane kuzum var. Ee, sevdiğim için sağ olsun Berhan da benim hayvanlarıma da bakıyor. İster istemez geliyorum, gidiyorum, ilgileniyorum. Berhan da e, kuzuyu yüzerken ister istemez el avucu biraz kan içerisinde kalmış. Ee, işin profesyonel olduğu için kuzunun derisini yüzdü, diğer kuzuya monte etti. Anne sahiplenene kadar. Sahiplendikten sonra zaten üstündeki postunu alır. Ay maşallah. Gel, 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 gel.
Getireceğim kuzunu, tamam.